Yüzey gerilimi durgun sıvılarda yüzeyin moleküller arasındaki çekim kuvveti etkisiyle sıvı yüzeyin esnek bir zar gibi davranmasına sebep olur. Bir toplu iğneyi 10 santigrat derecedeki su yüzeyine yatay olarak bırakan Eylül, toplu iğnenin suda durabildiğini gözlemliyormuş. Daha sonra suyun sıcaklığını 40 santigrat dereceye çıkardığında toplu iğnenin battığını gözlemliyor. Yani 40 derece suda duramıyormuş. Demek ki sıcaklık arttığı zaman o yüzey gerilimi azaldı. Eylül daha sonra 40 santigrat derecedeki suya <clears throat> tuz ekleyerek deneyin tekrarladığında toplu iğnenin su yüzeyinde tekrar durabildiğini görüyormuş. Şimdi 40 derecede normalde durmuyordu ama tuz eklediğimiz zaman demek ki yüzey gerilimi tekrar arttı. O halde tuz eklenmesi yüzey gerilimini artıracak. Bu deneyde çıkarımlardan hangileri yapılabilir demiş. Sıcak artarsa suyun yüzey gerilimi azalır. Evet, 0 dereceden 10 dereceden 40 dereceye çıktığı zaman toplu iğne artık durmuyordu. Yüzey gerilimi azalmıştı. Tuz eklenmesi suyun yüzey gerilimini artırdı. 40 derecede normal suda durmazken tuz eklediğimiz zaman durabiliyordu. Tuz yerine deterjan eklenseydi toplu iğne yine batardı. Arkadaşlar böyle bir çıkarım yapamayız biz bu deneyden, yani şuradaki deneyden yapamayız. Ha, bu doğru olabilir ama bu deneye bakarak çıkartamayız bunu. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 D seçeneğidir.